Katalog Adam kanalından hepinize merhaba. BİM marketlere neler gelecek yirmi altı Ekim iki bin yirmi bir Salı günü hep birlikte inceleyeceğiz. Bu ürünler resmi katalogdan alınmıştır. Efsane Baldo Pirinç gelecek, beş kilogram elli altı doksanda fiyatımız mevcuttur. Yemeklik pirinç güzelce alınabilir, yapılabilir. T K V'den süzme çiçek balı geliyor. sekiz yüz elli gram, bakın böyle kavanozda kırk iki doksanda fiyatı var. Hünnap'tan keçi boynuzu özü var. altı yüz kırk gram yirmi dört doksan fiyatı var. Bakın bizlere de yanında güzel tahta bir kaşık hediye ediyor. Yeni günden organik reçel çeşitleri geliyor. Vişneli ve kayısılı olmak üzere iki çeşit on altı doksan. Reçel sevenler alabilirler. Yine Tat markadan organik domates salçası geliyor. Yarım kilo beş yüz gram on dört doksanda fiyatı var. Altiva'dan, e, Alvita'dan organik bakliyat pirinç geliyor. beş yüz gram sekiz buçuk lirada fiyatımız mevcuttur. Organik makarna bulgur geliyor. Yarım kilo dört doksanda fiyatımız mevcut. Tat bakliyat Superfoods geliyor. Özel bakliyat ve tahıl çeşitleri var yani. sekiz doksanda fiyatımız mevcut. Almak isteyenler alabilirler. Pronot'tan glutensiz kakaolu mini kek geliyor. yüz kırk dört gram sekiz buçuk T L'de fiyatı var. İçinde de dokuz adet mini minnacık kekler mevcut. Pronot'tan glutensiz bebek bisküvisi geliyor. yüz seksen gram dokuz doksan fiyatı var. Pronot'tan glutensiz kurabiye geliyor. seksen beş gram beş doksanda fiyatı var. Almak isteyenler, yemek isteyenler yirmi altı Ekim iki bin yirmi bir Salı günü BİM'e gidebilirler. Şar'dan glutensiz tereyağlı bisküvi geliyor. yüz altmış beş gram on dört doksanda fiyatı var. Tada'dan glutensiz bademli kayısılı biskotti kurabiye geliyor. yüz on gram dokuz doksanda fiyatı var. Glutensiz ada, glutensiz susamlı çubuk kraker geliyor. dokuz doksan, yüz beş gram kendisi. Patisvis'ten vegan kakaolu fındık kreması geliyor. üç yüz otuz gram on yedi doksanda fiyatımız mevcuttur. Vegan için bunlar. Patisvis'ten şeker ilavesiz kakaolu fındık kreması geliyor. üç yüz otuz gram on yedi doksanda fiyatımız mevcuttur. Bella Nature'dan glutensiz unlarımız var. üç yüz gram bu unlar. dokuz doksan fiyatları var.
Bemtat'tan organik un geliyor. bir kilogram bu unumuz sekiz doksanda fiyatı var. Almak isteyenler organik unu alabilirler. Derya'dan ton balığı geliyor. İçinde iki adet var. Tanesi yüz elli gram ve iki tanesinin fiyatı da on dokuz doksan. Tat'tan üçlü set geliyor on dört doksan. İçinde ketçabı, mayonezi, hardalı gördüm ben. Lezzet paketi adlı. Ben de bunu BİM'de görmüştüm. Tat Bahçe'den salatalık turşusu geliyor bin gram, yani bir kilo dokuz doksanda fiyatımız mevcut. Salatalık turşuları genelde güzeldir diyelim. Yine Tat Bahçe'den mısır konservesi geliyor. dört yüz gramlık bir ağırlığı var. altı doksanda fiyatı var. Almak isteyenler alabilirler. Yemek isteyenler yiyebilirler. Patis bizden organik yulaf ezmesi geliyor. üç yüz elli gram dokuz doksanda fiyatımız mevcuttur. Marmara Birlik'ten siyah zeytin geliyor. Teneke kutuda sekiz yüz gram yirmi üç doksan fiyatı var. Bizim de evde en çok tükettiğimiz marka diyelim. Kerem'den labne peyniri geliyor. üç tane var içinde. Tanesi yüz seksen gram. Avantaj paketli. Yani fiyatımız da on dokuz doksan, çok uygun. Sek'ten rulo kaymak geliyor. yüz elli gram on iki buçuk T L'de fiyatımız mevcuttur. Ben de kaymak sever bir insanım. Yine Sek markalı tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir geliyor. Yarım kilo beş yüz gram yirmi dokuz doksan fiyatı var. Ekici'den yöresel peynirler geliyor. Dil, örgü, çeçil peyniri dört doksan fiyatı var. Tanesi yetmiş beş gram. Yemeli'den sepet peyniri geliyor. iki yüz elli gram on altı buçuk T L fiyatı var. Üçgen bir biçimde güzelce kesip yiyebilirsiniz. Yemeli'den Mihaliç peyniri geliyor. iki yüz elli gram on altı buçuk T L fiyatı var. Ya ben daha önce bu peynirleri hiç yemedim ama sizler deneyebilirsiniz. Yemeli'den İzmir tulum peyniri geliyor. iki yüz elli gram on altı buçuk T L fiyatımız mevcut. Video yeni gelenler için hatırlatma yapalım. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğenmeyi unutmayalım diyelim. Lezita'dan piliç kasap sucuk geliyor. dört yüz gram on iki doksan fiyatı var. Danet'ten dana kangal sucuk üç yüz gram yirmi bir doksan fiyatımız mevcuttur. Amasya etten yemeklik pastırma geliyor. iki yüz gram yirmi bir buçuk T L'de fiyatı vardır.
Yine S D P'den kaplamalı piliç küps geliyor. iki yüz yirmi beş gram dokuz doksanda fiyatımız mevcuttur. Banvit'ten tütsülenmiş piliç mini jumbo sosis geliyor. üç yüz gram dokuz doksanda fiyatı var. Danet'ten hindi baton salam geliyor. iki yüz elli gram altı doksanda fiyatımız mevcuttur. Ekmek arasına güzel gider diyelim domatesle. Namet'ten hindi füme geliyor. iki yüz gram on bir doksanda fiyatımız mevcuttur. Yüksek protein varmış, düşük yağ varmış. Erpiliç'ten piliç parmak köfte beş yüz gram on iki doksanda fiyatı var. Almak isteyenler alabilirler. Lezzethane'den dondurulmuş pizza geliyor. Tepsi börek dört yüz gram dokuz doksanda fiyatımız mevcuttur. Pınar'dan dondurulmuş kroket geliyor. iki yüz elli gram mısırlı peynirliymiş bu arkadaşlar. dokuz doksanda fiyatı var. Ekmekçik'ten dondurulmuş simit geliyor. İçinde dört tane var. Tanesi yüz gram. Fiyatı da yedi buçuk T L. İçinde beş adet var. Dondurulmuş içli köfteymiş. Sahan markalı üç yüz elli gram. Üretim yeri Gaziantep. Fiyatı yirmi dört doksan. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğenmeyi unutmayalım diyelim. Şu an Katalog Adam kanalındasınız. Kanalımız yeni yeni büyüyor. Ben de bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ağzımda diş tellerim olmasına rağmen. Yani ben sizden sadece küçük bir destek istiyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım diyelim. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum videoyu izleyenler. Katalog Adam sundu.